Rüyada bulaşık yıkamak, malın israf edilmesine, sıkıntı ve zorluklardan kurtularak esenliğe ve huzura kavuşmaya, Allah'a el açmaya ve rızka delalet eder. Rüyasında kendini bulaşık yıkarken gören rüya sahibi, yaptığı kötü işlerin ve işlediği günahların af olması için Tanrı'ya yalvaracak ve o günahları tekrar işlememek için yemin edecek demektir. Rüyada mutfakta yıkanmamış kapkacak görmek, kişinin düzensizliğine işaret eder. Bir kimse rüyasında mutfakta ya da herhangi bir yerde uzun süre yıkanmadığı için kurumuş yemek artıklarının olduğu bulaşıkları görürse, bu kişinin tembelliğine ve üşengeçliğine işaret eder. Rüya sahibi tembelliği nedeniyle bazı sorumluluklarını ihmal edecek ve bu nedenle de başı ağrıyacak demektir. Rüyada bulaşık makinesi görmek, rüya sahibinin olaylar karşısında verdiği tepkilere işaret eder. Ayrıca kişinin hayatında meydana gelecek olan yeniliklere işaret eder. Örneğin yeni arkadaşlıklar, yeni bir iş ya da yeni bir aşk gibi örneklendirilebilir. Rüyada bulaşık deterjanı gören kişi, sorunlarının ve korkularının üzerine giden, onlardan korkmayan kişidir. Ve bu kişi sorunlarla savaşmayı hırs edinmiş demektir. Rüyada bulaşık süngeri görmek, kişinin hayatındaki güzel ve mutlu gelişmelere işaret ederken, sıkıntılarından ve dertlerinden de kurtulacağı anlamına gelir. Rüyada temiz tabak görmek, müjdeli haberlere, mutluluk verici sözler işitmeye işaret eder.